Evet Serdar geliyor.
Gelsin bakalım.
Üç, iki, bir.
A.
E. Emmanuel Adebayor.
A. Orada kitlenmeyeceksin ya.
Gönder abi.
Kitlenince bilemiyorsun ya.
Üç, iki, bir.
B.
S.
Serkan Balcı diyesim var mı?
Serkan Balcı.
Var mı Serkan Balcı?
<laughs> Var tabii.
Serkan Balcı.
<laughs> Teşekkür ederim kanka. Selam olsun kendisine de. Bir zamanlar Maçkolik'teydi.
Serkan abi seni demek istemedim de o yüzden ya.
Çok seviyoruz abi seni.
Üç, iki, bir.
A.
A few moments later.
Çok zorlandık Serdar A U'da.
Evet.
Bunu da geçtik.
Geçelim abi, seyirciye bırakalım.
Evet, seyircimize bırakalım bunu.
Zor bir oyun ya.
Üç, iki, bir.
S.
M.
Musa Sow.
Oo, tıkandım ya.
Aa, sonunda bildim, sonunda bildim.
Tamam.
Üç, iki, bir.
F.
K.
Ferdi Kadıoğlu ya. Aa.
Ayda. Nasıl unuturuz?
Peki sürekli Fener'den bulmam.
Nasıl unuturuz?
Fenerbahçeli taraftarlar bunu beğensin.
Üç, iki, bir.
E.
R.
Enzo Roco, Enzo Roco. Tebrik ederim ben ama çok zor oyun.
Çok iyi. Zor.